Hazır mıyız gençler?
Hazır mıyız gençler?
Belimde arkadaşlar fıtık, iki dizde de menisküs var.
Evet.
Yani çok eşit bir mücadele değil şu an için.
Bahane bol. Evet.
Top çok şişik. Ama ben ısınmamıştım ya. Ama ben ısınmamıştım.
Aynı anda geldik.
Bu sahaya alışmış.
Burası benim saham.
Ya. Panya dememişti. You didn't call bank. Yok ya. Yok abi ya. O benim pozisyonumdu. Ben şey yapmıştım onu. Sayılmaz sayılmaz.
Peki peki tamam saymıyorum peki.
Sayılmaz.
O zaman bu sana gelsin.
Ben daha yeni ısınmıştım ya.
Selam gençler, umarım iyisinizdir. Bugün yanımda özel bir konuğum var. Tokat Show'un bir sonraki zanlısı.
Tokatlayın beni.
Ayakkabı dahisi.
Tok.
<laughs> Onunla bakalım bir maç yapacağız. Ne olacak ben de bilmiyorum. Öncelikle onun kanalına abone olmayı unutmuyorsunuz. Onunla çok güzel bir benim ayakkabı koleksiyon videomu çektik. Onu da mutlaka aşağıda linkini bırakacağım. İzleyebilirsiniz. Şimdi başlıyoruz.
Ne olacak ben de bilmiyorum. Çok doğru olmadı. Çok belli sonu. Çok belli.
Hocam yirmi birde biten maç yapacağız.
yirmi bir.
yirmi bir.
Tamam.
Ee, bir challenge bir şey koyuyor muyuz bana?
Ha doğru. Şimdi gençler beni tanımayanlar olabilir veya yeni görenler olabilir.
Seni kim tanımasın ya? Nasıl tanımayacak seni?
Estağfurullah yani <laughs> güzel, teşekkür ediyorum. Belimde arkadaşlar fıtık, iki dizde de menisküs var.
Evet.
Yani çok eşit bir mücadele değil şu an için.
Bahane bol. Evet.
Şimdiden hazırlamam lazım. Sonrasında daha kötü oluyor. Diyorum ki adam profesyonel. Beşiktaş'ta oynamış. Bir şeyler yapmamız lazım. Tek elimi bağlasak, kırsak mı bacağını falan diye düşündüm ama daha güzel bir şey yapalım. Diyorum ki tek dribble.
Tek dribble, tamam.
Aynen. Yani sen
O zaman iki dribble olsun ki daha da hani böyle en azından görsel anlamda bir şey olsun. Tek dribble da tamam yeterli ama en azından orada biraz kısıtlama, çok fazla kısıtlama oluyor.
veya şöyle on birden sonra teke dön. iki, on birden sonra teke dön.
Tamam.
Olur mu?
Okey tamam, o da olur. O da olur.
Bir deneyelim bakalım nasıl olacak.
O zaman challenge de yapıyoruz.
Biraz evet.
Biraz daha işleri zorlaştıralım diye.
Gerçekten öyle. Olması lazım.
O zaman tek at hocam. Hadi bakalım. Başlıyoruz.
Nereden atıyoruz?
Şu orta yarı sahadan at zaten yeter. Bu oyunlara gelmeyin. Oynuyorum.
Arkadaşlar üç sayı atarsam şampiyon benim. Küçük iddia, alt iddia da bu. <laughs>
Çizginin gerisi iki sayı. Geri kalan her yer bir sayı.
Şuralar.
Aynen. Onun haricinde her yer bir sayı. Yani böyle atarsan evet. Atamadım mesela, rebound yok.
O kadar yakın mıyım ki ya? Bir, bir,
Bir. <laughs> Evet. İstediğim bunlar. Hazır mısın?
bir, iki.
Ben yok olmuş ya.
Bize de giderdim. İkinciyi yalandan yaptım ya.
Fazla da gelmiyor. Ne yapacağımı bilmiyorum. Gençler taktik yapın.
Burak'cı hocam seni bokluyorlardı.
Abi bak.
Kırık belli adama da bırakılmaz.
Üsame bana diyorlar ki abi kolsuz Burak, bacaksız Burak. Abi söyler misin?
Yok.
Kolay mı abi?
Gençler bir profesyonele karşı hiçbir zaman kolay değil. Ya adam üç beş gömlek büyük zaten.
Hadi abi oynayalım.
Belki yani biraz kendine şey yaparsa, sınırlarsa rekabet şansı olur ama
Dört. Hadi ayakkabı hadi.
biz öyle ayakkabı, tight, short.
Çok boş bırakıyorsun.
Abi yakına gelsem koşmam gerekecek daha beter. Hiç değilse riske edeyim ki belki. Belki girmez.
Belkilerle yaşanmıyor be. Altı. Ya şutları sokmazsak olmaz.
Ama ben ısınmamıştım ya. Ama ben ısınmamıştım.
Aynı anda geldik.
Ama işte ben beni ısıtırken sen şut ısıt.
Yine boş durma.
Ya yapacak bir şey yok.
Yedi.
Isınırken dedim belki kaçırırsın. <laughs>
Aa, iki dribbling gel.
Biz bunlara seviniyoruz abi.
Unuttum iki dribbling olduğunu anı.
Kaçsın sen?
Hadi bak. On. Eee. Drogba. Bravo. Yedi bir. Var mı? Evet. <laughs> İki de olsa oldu.
Olsun. Her türlü alırız.
Yedi üç.
Her türlüsüne kabulüm.
Yedi üç. Var mı? Hadi. Kısa mı? Ah. Yemedi. Hocam adam maşallah.
Ya belime güvensem içeri girmeyi itiş kakışı deneyeceğim de. Ah oradan da tam bloğu bir gelse.
Evet.
Bir çift el. Panya.
Hayırın arkasından. Aa, oy var.
Vay var vay.
Yerinde bir faul abi.
Evet. Belki dedim hakemlerin gözünden kaçar falan.
On.
Arkadaş. On.
Vay airball geldi.
Ah be, girmese.
on bir artık şeyim.
Tek.
Tek bir benim.
Bundan sonra bir. Çift sektiremeyecek.
Uh, uh. Al daha dokunmadım topa.
<laughs> Aldım aldım aldım. Eee! Hile yapanın sonu bu.
Hocam yukarıda Allah var, Allah.
Hile yapanın sonu bu.
Yukarıda Allah var.
Hile yapanın sonu bu. Artık böyle çirkefliklere başvuracağım. Yapacak bir şey yok.
Bırak abi topu, bırak. Öyle yok, dokunmadım. Yeter abi, bunlar dikkat et kendine.
Daha biraz yorucu oluyor. on iki.
on iki. üç. Oh. Smash.
Yalnız basket atmış gibi seviniyorum ha.
Güzel güzel. Kötü değil abi, herif. Fıtığı var, her şey bozuk. Oynuyor. Var mı? Var mı? Şutun var mı? Hep bekliyorum. Hakkını vereceğim.
Alt iddia tamam. Alt hedef tamam.
Hadi. Hakkını vereceğim abi, atıyor.
Sen duymadın ama ben dedim ki üç tane atarsam şampiyon benim dedim.
Abi. Üç rahat atarsın ya. Bakalım atabilecek misin?
Aa, yapacak hiçbir şey yok ya.
Uuuu.
Gençler, çok kondisyonsuzum ya. Adam hiç... Ben nefes alamıyorum.
<laughs> Girince zor oluyor değil mi?
yirmi bir çok uzun. yirmi bir çok uzunmuş.
Çık çık. on beş. on yedi.
Bu sahaya alışmış.
Burası benim saham.
Ya. Oo! Yapacak bir şey yok.
Üç sayı mıydı bu?
Tek.
Tek miydi? on sekiz on.
Hadi. Oh be.
Aa, hadi be.
Bilseydik cidden mağlubiyeti beyinde almış olacaktım. Ama hala savaşabiliriz.
Olsun olsun.
Hala.
Comeback olabilir hala.
Belli olmaz biliyor musun?
Var mı? İki sayı var mı? Atabilir misin? Abi adam sokuyor ya. Adam sokuyor abi.
Niye bu işareti yapıyorum ben de bilmiyorum. Benim hoşuma bu gidiyor. Melo.
Sharp shooter abi. Altı sharp shooter.
Başka bir şey yok ama. Adım falan bile atamıyorum.
Bu adama pas vereceksin, sokacak. Var mı? İkincisi var mı üst üste? Var mı? Heyecan yapma ama.
Aa. Aa.
Eee. Var mı üçüncüsü? Oo. Şemgan.
Resmen bu girsin.
Bir tane gir ben buradan.
Of be.
Aa, vuruyorum çok.
Evet.
Panya dememişti. You didn't call bank.
on dokuz.
Olmaz, sayılmaz bu. Aslında öyle oynasak güzel olurmuş. Aa, hadi. Hadi. Bu sayılıyor mu? Yok ya. Yok abi ya. O benim pozisyonumdu. Ben şey yapmıştım onu. Sayılmaz, sayılmaz.
Peki peki tamam saymıyorum.
Sayılmaz.
Peki.
Bir su, su molası versin.
Bak. Hocam görüyor musun hareketleri?
Bitmedi. Ben demeden bitmez diyorum şimdi.
Son sayı değil mi? Son sayı değil mi Burak?
Yani iki atarsan.
İki atarsam son sayı.
Demek ki açık vermeyeceksin. Değil mi? İyiydik ya.
Şimdi küçük bir tokat yiyeceksin benden kardeşim.
Evet.
Şöyle, şöyle, şöyle bana doğru bakarsak çok güzel.
Nacizane.
Tokat, tokat, tokat var abi. Evet.
Ah, güzeldi.
Aslan.
Güzeldi arkadaşlar.
Görüyorsunuz.
Kanalıma bakmayı unutmayın.
Mutlaka ayakkabı dahisini görüyorsunuz abi. Acayip ayakkabılar herif tanıtıyor. Mutlaka onu check out edin.
Çekilişler yapıyoruz. İncelemeler, vloglar, kur-, kargo açımları. Gayet güzel içerikler oluyor.
Mutlaka izliyoruz abi.
Sebo kardeşim seni inşallah.
Herifin de hakkını verin. Bu sakatlıkla, bu kadar hamlıkla bence olabilecek en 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 iyi şekilde oynadı, performans gösterdi.
Estağfurullah.
Hiç boş değil yani. Ayakkabı dahisiyle birebir yapacak olan dikkat edecek abi. Herif boş şut sokuyor yani.
Ben de teşekkür ediyorum bana bu kadar kol-, kolay bir savunma yaptığı için, baskısız bir savunma yaptığı için.
Ya bir şey yapma, normal oynadım.
Nacizane ayakkabıları test edecek kadar oynamaya çalışıyoruz.
Normal oynadım ben, bir şey Bir şey yalnız ayakkabılar iyi ya.
K D on üçler çok rahat abi.
Rahat mı? Alayım mı?
Bence kesin almalısın. En azından denemelisin.
Abi. Uzmanından alıyorsunuz abi her şeyi. Kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Videoları like'lıyorsunuz, yorum yazıyorsunuz. Biliyorsunuz bunların hepsini ben görüyorum. Sizinle devam bir interaction içerisindeyim. Instagram üzerinden de bana D M'den yazabilirsiniz. Her türlü konuşuyoruz. Bu içeriklerin devamı için bunları yapmanız lazım gençler. Sizi seviyorum. Kendinize dikkat edin.
Birlikte bir dakika. Birlikte bir çekiliş ister misiniz arkadaşlar?
Of evet. Süper olmaz mı?
Böyle combo güzel bir şeyler yapalım.
Çekiliş yapalım abi birlikte.
Bence güzel olabilir.
Yazın yorumlara. Yazın D M'lerden. Çekiliş yapalım mı yapmayalım mı diye. Hocam atıyor musun?
İşte bu.
Takipte kalın abi.
İşte. Görüşmek üzere.
Ulan sana gelsin.
Ben daha yeni ısınmıştım ya.